Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Artık üretim sezonunun sonuna doğru yaklaştık. Hemen hemen e, Haziran'ın arkadaşlar on beşi yirmisi gibi büyük ihtimalle artık çoğu yerde üretim sonlanmış olur. Tabii ki üretimhanemizin durumuna göre, e, eşlemelerimize göre bu durum biraz daha e, uzayabilir. Lakin e, dinlendirmede fayda var arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dinlendirme sezonuna girdikten sonra dikkat etmemiz gerekenler, e, neler yapabiliriz? Neleri doğru şekilde e, yaparak iki bin yirmi altı yani yeni sezona hazırlanabiliriz? Bunlardan ufak ufak aklıma gelenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Konuya geçmeden evvel bu sezon bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar ben üretime e, biraz geç başladım. Bunun sebebi de elimde bulunan e, tüm takımları sahiplendirdim ve sahiplendirdikten sonra da e, show muhabbet kuşu e, arkadaşlar üretimhanemize yeni kan katmak için ne yaptık arkadaşlar? Bir transfer süreci gerçekleştirmiştik ve bu transfer sürecinde e, dostlarım tabii ki gittiğimiz yerler olmuştu e, ve kuşlarımızı sahiplendik, buraya getirdik. Onları da sizlerle paylaşmıştık. Toplamda e, sezonu biraz geç açmış olsam da arkadaşlar e, otuz iki takım, otuz bir, otuz iki takım kadar e, bir takımla e, iki bin yirmi beş üretim sezonuna start vermiştim. Tabii ki transfer sürecinden sonra kuşların üretimhanemize bir e, alışma süreci, adaptasyon süreci ve tabii ki ondan öncesinde de arkadaşlar ufak bir kür planlamasıyla e, kuşlarımızı üretimhanemize sokup ne yaptık arkadaşlar? Tekleme işlemlerine geçmiştik. otuz bir takımın on yedi takımını show muhabbet kuşu olarak eşlemesini gerçekleştirmiş olup geri kalan takımlarımda Jumbo, Rainbow ve Blackface olarak arkadaşlar ne yaptım? Dağıtarak otuz bir otuz iki takımı e, yerleştirmiş ve üretime almış oldum. Şükürler olsun ki geç başlamama rağmen arkadaşlar ne yaptık? on yedi takım eşleme yapmış olduğum şov kuşlarının arkadaşlar şu anda e, bir, iki, üç, dört, ne yaptık arkadaşlar? dört, beş. beş takımını ne yaptım arkadaşlar? Hala devam ediyor. Geriye kalan on iki takımından sadece arkadaşlar bir ağız aldım.
Bir ağız almamamın sebebi de kuşları tanımam ve aynı zamanda dostlarım e, adaptasyon süreçlerini daha iyi bir şekilde tamamladıktan sonra yeni sezonda daha iyi bir şekilde üretim e, yapabilmek için böyle bir yola ne yapmıştım? Başvurmuştum. Hiç yavru alamasaydım da gene de o kuşlar arkadaşlar ne yapacaktım? Kafeslerinde eşlemiş olacaktım. Ama şükürler olsun ki e, gerçekten arkadaşlar bunu sizlere çok samimiyetle söylüyorum. Büyük emek, büyük zaman e, harcıyorum ve elimden gelenin en iyisini arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden de başarıya ulaştım. otuz bir takımın arkadaşlar, şimdi baktım otuz bir takımın otuz bir tane kafesimiz var. otuz bir takımın şu anda halen çalışmakta olan e, on yedi takımı var. Yanlış saymadıysam. Onlar da yavruları düşürür düşürmez arkadaşlar hiç devam etmeyeceğim ve ayıracağım. Dinlenme sezonuna böylelikle geçmiş olacağız. Ufak da bir e, tadilatım olacak gene kafes bölümünde arkadaşlar. Kafes bölümünde de neler yapacağım? Hemen onları da size anlatayım. Malzemesini aldık, ustamızı ayarladık. Sağ olsun tanıdığımız, sevdiğimiz bir e, demirci ustamız var. Ona da buradan selam olsun Murat Usta'ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben kafesleri duvardan ayıracağım. Duvarla bir biliyorsunuz kanca şeklinde e, ne yapıyoruz? Kafeslerimizi devamlı asıyoruz. Ben artık o sistemi bırakacağım. Çünkü kafes arkasında biriken yemler, tüyler hepsinin aşağıya düşmesini istiyorum. Ve duvarlarda kesinlikle ışık kanallarının ve kafeslerin içerisinde de ışık olayını artık kaldıracağım. Tabii ki kafesler ışıksız kalacak mı? Hayır. Zaten benim burası yeterince aydınlık. Lakin yapacağım sistemde kafes ışıkları arkadaşlar kafeslerin arkasında olacak. Kafeslerle hiçbir bağlantısı olmayacak ve kafeslerimiz tek tek arkadaşlar birbirine geçmeli şekilde değil de tek tek olacak şekilde bir profil dizaynı yapacağız ve kafeslerimizi tek tek asacağız. Kafeslerimizi tek tek astıktan sonra duvardan en az arkadaşlar on beş santim kadar e, nedir? Bir aralık bırakacağım ve bırakmış olduğum o aralığın üst kısmından da arkadaşlar uzun metrelik ışıklarımızı koyacağız. Yukarıdan aşağıya doğru bütün kafeslerimizi aydınlatmış olacağız. Böylelikle e, nedir arkadaşlar? Hem kafese müdahale etmemiz gerektiğinde, kafesi çıkartmamız gerektiğinde ne olacak? Bütün kafesleri tek tek sökmek zorunda ya da dörtlü sıranın ikinci kafesine bir müdahale yapmamız gerektiğinde ya da kafesi oradan almamız gerektiğinde bütün alttaki kafesleri sökerek onu da alma gibi bir derdimiz kalmayacak ve pislikler de birikmeyecek. Bütün kafesler tek tek asılmış olacak. İlerleyen zamanlarda yapım aşamasında da ne yapacağız arkadaşlar? Sizlerle e, onu da paylaşacağız. Bunun da buradan bilgisini vermiş olayım. Benim için çok da büyük bir rahatlık olacak. Şimdi gelelim lafı çok çok da fazla uzatmadan arkadaşlar konumuza. Bu arada Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Nice bayramları inşallah hep beraber sağlıkla, sıhhatle, huzurla arkadaşlar ulaşmamız dileğiyle hepinizin bayramını tekrardan buradan kutluyorum. Dostlarım, şimdi bildiğiniz üzere bir de grup kurmuştuk. Hemen bayram vesilesiyle onu da anlatmış olayım. WhatsApp grubumuz, Instagram adresimiz olan Muhabbet Kuşu Bahçem adresinden arkadaşlar e, ne yapabilirsiniz? Bana ulaşabilirsiniz. Orada kurmuş olduğumuz WhatsApp grubunun linki e, oradan paylaşıyorum. Grubumuza e, istek göndererek üye olabilirsiniz. Onun da bilgisini buradan vermiş olayım arkadaşlar. Üretim sezonunun sonuna gelindi. Artık ne yapmamız lazım ki kuşlarımızı sağlıklı bir şekilde yeni sezona hazırlayabilelim konusuna gelecek olursak da şimdi arkadaşlar kuşlarımızı ne yapıyoruz? Salmalarımıza e, alıyoruz. Ben bugün de e, kuşları ayırma işlemi yaptığım için ne yaptım? Bütün taban malzememi değiştirdim. E, ve şurada iki tane daha e, yerim kaldı. Gene buradan çıkacak olan hem yavrular hem de e, damızlıklar babında onların da taban malzemelerini sererek ne yapacağım arkadaşlar? Ayırma işlemini gerçekleştireceğim. Kuşlarımızı salma kafeslerimize dişi erkek olarak ayırdıktan sonra çıkan yavrularınızı salmalara dişi erkek karışık bir şekilde atabilirsiniz. Lakin anaçlarda ayrı at, ayrı atmanız tavsiyemdir dostlarım. Ee, yeni çıkan yavrularınızda da dişi erkek aynı yere attıktan sonra bir üç ay geçirdikten sonra ayırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, bunu da bu şekilde izah etmiş olayım. Daha sonrasında neler yapacağız? Kuşlarımızı ayırdıktan sonra artık sezona hazırlanırken dostlarım çok fazla takviye ürünlerle e, kuşlarımızı yormamaya bakacağız. Biliyorsunuz e, küllerimiz olacak yeni sezona başlarken. Ben şu an için arkadaşlar atıyorum e, üretim zamanında mamayı sık sık veriyorsam şimdi artık haftada bir, on günde bir mamamızı ne yapacağız arkadaşlar? Salmada olan, dinlenmekte olan kuşlarımızın önüne sunacağız. Mamalarımızda genelde yeşillikler kullanacağız. Tabii ki e, dostlarım çok aşırıya kaçmadan gene ufak ufak arkadaşlar e, takviyelerinizi yapabilirsiniz. Lakin bu e, üretim zamanında yaptığınız gibi ben şahsım olarak öyle e, yapmayacağım. Biraz daha kuşlarımızın e, rahat olmasını sağlayacağım. Tabii ki beslenmeye, mamaya ve vereceğiniz takviyelere, vitaminlere, probiyotiklere gene dikkat edeceğiz. Probiyotik arkadaşlar, probiyotiği e, sıklıkla vermeye e, gayret gösterin. E, emin olun ki yararını göreceksiniz. Ben haftada en az iki gün probiyotik veriyorum ve dinlenme sezonunda da vereceğim. E, bilginiz olsun.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi kuşlarımızı ayırdık. Artık bu esnada kuşlarımızın kafeslerinde, salma kafeslerinde daha rahat, stressiz bir şekilde e, günlerini geçirmelerini sağlayacağız. Bu arada sezon bittikten sonra arkadaşlar yeni sezona hazırlanırken kuşlarınızın kürlerini çok geçe bırakmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Üretim yaklaşırken hemen işte üretime yirmi gün kaldı falan oldu filan oldu deyip üret, birdenbire e, kürlere yüklenmeyin. Kürlerinizi biraz daha önceden yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Üretime yakın yapılan kürde genelde arkadaşlar üretime yakın bir şekilde kür yaparsanız bu ilk ağızlarda kanat kuyruk dökülmeleri, yumurtada bo- e, boş yumurta çıkma olasılıkları gibi birçok nedene sebebiyet veriyor. Bilginiz olsun. Önceden e, kürlerinizi yapmaya gayret gösterin ve kürlerinizi akıllı bir şekilde, planlı bir şekilde e, yapmanızı da arkadaşlar e, sizlerden sizlere tavsiye olarak söyleyebilirim. Rastgele e, bir planlamayla kuşlarınızı iyice boğmayın. Ama tabii ki burada dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi çok üretime yakın bir zaman içerisinde kürü yapmamanız, biraz daha erken yapmanız tavsiyemdir. Dinlenmeye aldığınız kuşlarda yaz ayının gelmesiyle birlikte artık dostlarım banyoluk vermeye kuşlarınıza e, ihmal etmiyorsunuz. Benim gibi e, dışarıdan güneş ışığı almayan e, yerde üretim yapıyorsanız da D vitamini takviyelerinizi e, arkadaşlar eksik etmiyorsunuz. Kalsiyum takviyelerinizi eksik etmiyorsunuz. Dediğim gibi daha artık basit bir şekilde, daha e, kuşların strese girmeyeceği şekilde ve özellikle büyük salmalarda e, kuşlarınızı üretim sezonuna hazırlıyorsunuz. Bunun çok pardon arkadaşlar, bunun e, çok zor e, anlaşılmayacak e, bir tarafı yok. Üretim sezonunda devamlı olarak tabii takviyeler yapıyoruz. Yavrularımıza bakıyor e, anaç kuşlarımız. Ona göre kuşlarımızın daha kuvvetli bağışıklık sistemini güçlendirme babında e, takviyelerimiz oluyor. Daha çok uğraşıyoruz ama artık dinlenmeye geçtikten sonra böyle bir e, bu kadar yoğun bir yol haritası izlemenize gerek kalmıyor. Kuşlarınızı koyun, yemini verin, mamasını verin. Bu arada arkadaşlar yemi de yaz aylarında e, aspur oranını özellikle düşürebilirsiniz. Aktarı kullanabilirsiniz. Sade aktarı, geriye kalan tohumları da önlerine e, haftalık olarak bir ödül babında da verebilirsiniz. Ben şu anda hala karışık yem kullanıyorum. Lakin ne yapacağız arkadaşlar? Kullanmış olduğumuz artık aspur oranını biraz daha düşürerek gene e, bir karışım söz konusu olabilir. Kuşlarımızın en azından e, yağlanmaması açısından. Zaten büyük salmalarda kuşlarımız hep e, uçacağı için, oynayacağı için herhangi bir yağlanma problemi de olmayacak. Tabii ki bu sizin yapmış olduğunuz beslenme ile de alakalı olacak arkadaşlar. Kısacası anlamadığınız, sormak istediğiniz özellikle dinlenme sezonunda ee, neler yapmalıyız babında ben size ufak ufak bunları anlatabilirim. Gene takıldığınız bir yer olursa bana WhatsApp hesabımdan, aynı zamanda grubumuzu da arkadaşlar, grubumuza da üye olarak, grubumuzda da biliyorsunuz e, mezatlarımız olacak. Geçen bir tanışma, bayramlaşma e, için mesaj bölümünü e, açtık sağ olsun. Birçok arkadaşımız e, grubumuzdaki katıldılar. Onların da buradan her birine teker teker selamlarımı iletiyorum. Dediğim gibi dostlarım, şu anda kuşlarımız salmada. Bu tarafta e, yavrularımız var, şov yavrularımız var. Sahiplendirdiklerimiz oldu ama bundan sonra artık hem buradakiler ve hem de çıkacak olan yavrulardan şov olarak özellikle sahiplendirme yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü kendime ayırıyorum. E, şükürler olsun ki bu kısa zaman zarfı içerisinde gene epey bir bilezik taktık ve sahiplendirmelerimizi yaptık. Jumbo kanadında dostlarım e, eğer ki sahiplenme yapmak isteyen arkadaşlarım olursa bana ulaşabilirler. Hemen şu tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi jumbolarım var. Gayet de güzel jumbolar. E, bilginiz olsun. Instagram adresim olan Muhabbet Kuşu Bahçem adresinden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda oradaki WhatsApp özel olarak arkadaşlar oradan bana da yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdiden yeni üretim sezonuna hazırlanırken sağlıkla, sıhhatle kuşlarınızı hazırlamayı, kürleri çok sona bırakmamanızı, kuşlarınızı dinlenme sezonuna girdikten sonra çok fazla takviye ürüne boğmamanızı, özellikle arkadaşlar dış parazit uygulamalarınızı düzgün bir şekilde yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Üretimhanenizdeki havalandırmaya yaz aylarında kuşlarımız dinlenmedeyken çok dikkat ediniz. Birçok bakteri oluşumuna sebebiyet vermeyiniz. Mamayı kuşlarınıza sunduktan sonra aşırı sıcaklar bakteri üretiminde arkadaşlar biliyorsunuz büyük bir sorun teşkil eder. Bu yüzden de mamayı verdikten en geç dört saat sonra önlerinden yese de yese, yemese de, bitirse de bitirmese de muhakkak ki alınız. Kuşlarınıza Bol bol banyoluk vermeyi, virkonlu su ile arkadaşlar banyo yaptırmayı unutmayın. Ben sabahleyin yaptım. Şu şekilde arkadaşlar virkonlu su doldurun ve kuşlarınızın üzerine ne yapın? Sıkın. Ben o işi de hallettim bugün dostlarım. Temizliğe yaz ayında iki kat daha dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dış parazit özellikle yaz aylarında temizlenmeyen salmalarda, biriktirilen alt tabanlarda şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir sorun teşkil eder. Buna da çok çok dikkat edin. E artık anlamadığınız bir şey olursa da beni biliyorsunuz arkadaşlar. Herkesin mesajına tek tek cevap vermeye, elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya ve her zaman da bu şekil olacağına e, sizlere zaten bir sözümüz olmuştu bu kanalı kurduğumuzdan beri. Birçok bize yazan, kuşlarında hastalık, sorun yaşayan birçok abonemiz ve abone olmayan Instagram sayfamızda özellikle e, kardeşlerimiz, büyüklerimiz, hanımefendiler e, oldular ve çoğu da sağ olsunlar bizlere teşekkürlerini ilettiler. Biz karşılıksız bir şekilde e, ne bir ürün satma, ne bir ilaç satma gibi bir pozisyonumuz olmadığı için elimizden geldiği kadarıyla onların da e, dertlerine derman olmaya çalıştık. Bu sezon, geçen sezon ve ondan önceki sezon olduğu gibi bu sezonda da elimizden geleni yaptık. E, birçok misafiri ağırladık ve birçok üretimhane ziyareti yaptık. Şimdiden tüm dostlara buradan yeni sezon için hayırlı, bol bereketli yeni bir sezon inşallah geçirmelerini buradan temenni ediyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. Instagram adresimiz Muhabbet Kuşu Bahçem adresinden beni takip edebilirsiniz. Gene anlamadığınız, sıkıştığınız, takıldığınız yerler olursa da gene elimden geldiği gibi tekrardan geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacağım bunlar. E, tabii ki ilerleyen zamanlarda e, küllere geçeceğiz biliyorsunuz. Bu küllerle alakalı da bir e, planlama yapacağız. Benle beraber kürünü, kuşlarının kürlerini geçmek isteyen arkadaşlarım olursa beni takip etsinler. Hem Instagram'dan hem de kanalımıza abone olarak. Bunlarla alakalı da gene güzel bir seri çekeceğim arkadaşlar. Hep birlikte kürlerimizi yapacağız. Aynı zamanda başlayacağız. Aynı zamanda bitireceğiz. Ve daha sonrasında da kuşlarımızın artık ee, tekleme, eşe hazırlama, eş seçimi gibi mevzularına gireceğiz ve inşallah yeni sezonu e, açmış olacağız. Herkese hayırlı, bol bereketli üretimler. Tekrardan Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.